Ona söyleyin la kımırdama. Az ben söyleyeyim. Abi kımırdama abi.
Abi biz duyuyor mu? Usta.
Duyuyor duyuyor oğlum.
Bilincini yitirmesin, o önemli olan o.
Yok oğlum ya. Abi bu tır hepsini mahvetmiş. Çekme gel. Çok kayıyor oğlum. Düşüyordum ya az önce. Şşş, öbür kamyonlara dikkat edin.
Arabalara bir yardımcı olun. Polis gelene kadar. Polis gelene kadar.
Çıkamıyoruz mu?
Çıkaramıyorum.
O zaman bir helikopter çağırsan. Helikopter çık.
Yusuf.
Hüseyin.
Alo.
Ambulans kaldı. Oğlum arkada daha bir dünya var lan.
Arkası çok kötü zaten.
Arka daha betermiş, gel bakalım.
Yavaş gel. Çarşamba yolunda.
Abi ambulans şuradan tersten gelsin ya.
Önden girer abi. Buradan girer ambulans.
Ay Mehmet kamyona girmiş.
Abim yapabileceğim bir şey var mı abim?
Fotoğraf çektiği vurmadan niye çekiyor?